Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar alt kupalarda rakiplerle toksiklik yaşayacağız. Destem bu. Umarım iyi de iş çıkartabiliriz bu arada. Dilerseniz maçlara geçelim dostlar. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bir şövalye. Şuraya da bir mega şövalye. Bu arada dostlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. Like, yorum, bir de abone olmak ücretsiz. Bunları yaparsanız bana çok büyük destek olmuş ol- olursunuz. Ha gayret öl. Tamam. Şu an iksir zararında gibi. Ve ona da vurursa hemen şöyle sağdan cehennem ejderhasıyla vurmaya çalışacağım. Bu arada e, rakip şey oyuncu değil yani. Ama iksiri kalmadı. Ve onu da pek fazla bir savunamamazlık oldu. Çünkü e, şöyle bir teşekkür ederim. Sonlara doğru toksik olacağız. Yani iki tane emojimiz hazır. Hazır ve nazır şekilde. Şöyle bir cadı. Ve gülmeye başlayalım artık. Şöyle bir yaş... E, yani <laughs> yaşlı cadı diyecektim. Şövalye. Şövalye aslında o. Yaşlı cadı diyecektim. Siz siz unuttuğuma bakmayın. Bazen unutkanlık oluyor. Şöyle bir tomruk. Biraz fazla iksir zararına girdik gibi sanki. Şöyle bir yavru ejder. Tamam. Güzel. Yani rakibe böyle yapmak istemezdim ama e, öyle bir içeriğimiz olduğu için yapmamız lazım. Mecbur. Şöyle bir mega şövalye. Rakibi böyle sürekli atmamız gerekecek. Yani hiç istemezdim ama cidden hiç istemezdim ama yapmak zorundayız bunu. Rakiplerimiz bize yapıyordu. Biz neden yapmayalım? Ve şöyle bunun bu anın tadını çıkaralım. Şöyle bir cadı. Bu arada o kuleyi almayacak. Alma. Ve son anda kurtardık bu arada. Yani dört yüz yirmi kaldı canı. Şöyle bir bir dakika şöyle bir saldıralım. Tamam, onu alamayacak. Ve şöyle Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bir bol şans diyelim. Biz de bir mega şövalye atalım. Vay be diyelim. Cehennem ejderhası atalım bir de. Rakibinki ölsün. Bizimki hayatta kalsın. Ve rakibinki şu andan ve öldü mü? Tamam. Ve onların yarasa bayağı iyi iş yaptı rakip. Rakip için şöyle bir prenses atalım. Eyvah. Hemen bir cadı. Tamam, tomruğunu kullandı. Belki fıçıyla bir iş yapabiliriz. Fıçıyı attım hemen. Bakalım ne kullanıyormuş. Şöyle bir yavru ejder atalım. Yavru ejder umarım kuleye vurdurtmaz onu. Bir kere vurdu. Sorun yok. Rakip ona iksir harcamazsa biraz bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Bu aralar e, konuşmayı unutuyorum gibi. Onun dolayı kusura bakmayın tekrardan. Muhtemelen üstüne mega şövalye geliyor derken diyecekken hatta şöyle bir cadı atalım. Tamam. Şöyle prenses. Tamam. Eyvah. O kuleye atlaması çok kötü oldu. Yani baya kötü. Fıçıyla belki bir iş çıkartabiliriz. Yani o çok kötü oldu. Biz gene de atalım toksik toksikliğimizi yapalım rakibe. Rakip de bu arada helal olsun. Öpücük atıyor. Yani kalpçik atıyor. Şöyle bir yavru ejder. İki tane attık. Tamam, sol taraftan vuruyor. Oradan güzel bir hasar alır mıyız orayı? Eyvah. Hemen iki tane tomruk döndürmemiz lazım. Belki biraz sıkıntıya düşebiliriz. Ha gayret. Şöyle bir fıçı. Fıçı vur. Ve fıçıyla çok güzel bir şekilde aldık. Gayet iyi ve ana kulemizin canı az bu arada.
Şöyle mega şövalye attım. Tamam. Şöyle bir şövalye. Eyvah. O e, cehennem ejderhasına vurması kötü oldu. Hemen alabilir miyiz orayı? Rakip gene izin vermedi. Şöyle bir fıçı atacağım tekrardan. Şöyle bir yavru ejder. Yavru ejder vurdurma oraya. Ha gayret. Tamam, bir kere vurdu. Eyvah. Şu an biraz sıkıntıdayız. Yani aşırı sıkıntıya girebiliriz. Şöyle bir cehennem ejder, cehennem ejderhası. Ha gayret. Oraya vuruyoruz. Fıçı. Ha gayret fıçı vur. Ve yüz yetmiş canı kaldı. altmış bir canı kaldı. Şöyle bir mega şövalye. sekiz canı. Şöyle bir prenses. Hayır. Olamaz. Şöyle bir fıç, fıçı atacağım hemen. Şöyle bir tomruk. Hayır. Ve iyi oyun diyelim. Maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim. Şöyle bir arkadan cadı atacağım. Önüne mega şövalye at- atabilirim. Şöyle bir önüne hemen mega şövalyeyi attım. Biraz agresif gibi ol- oldu sanki. Ama sorun yok. Oradaki e, cadıyı öne çıkartması kötü oldu biraz. Şöyle bir şövalye. O e, prensese vuramamız, vuramamamız biraz kötü oldu. Umarım fıçısı yoktur diyecekken fıçı attı rakip. Şöyle biz de fıçı atalım. Tamam, gayet iyi. Orada fıçıya bir şey atarsa akılsızlık. Tamam, bir şey atmadı. Sanırım üç vuruyor. üç vurursa bayağı iyi bu arada. Şöyle bir cadı atacağım hemen. Ve dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyelim. Belki unutanlar olur. En güzel sahne hangisi ise onu da yoruma yazabilirsiniz. Hemen önüne mega şövalye atacağım. Umarım mega şövalyeyi görür. Tamam, gayet iyi. Eyvah. Alev topu. Tamam. Sağ taraftan ilerliyoruz.
Tamam. Sol taraftan bayağı iyi iş çıkardık bu arada. Gayet güzel. Ve son vuruşu da yaptı. Sanırım prenses gelecek. O barbar varili tek atmasaydı keşke daha iyi olurdu. O cadı. Eyvah. Rakibin şövalyesi bizim kulemize gelmiş. Şöyle bir mega şövalye. Yavru ejder. Oraya doğru bir fıçı atacağım. Fıçı belki indirir. Eyvah. Şöyle bir prenses atacağım. Şöyle bir tomruk. O tomruk yanlış gitti bu arada. Şöyle bir şövalye. Tamam, ikisi de şövalyeye bakıyor. Şöyle bir yavru ejder atacağım. Hemen arkaya doğru bir de fıçı. Tamam. İyi oyun diyelim. Dostlar umarım sevmişsinizdir videoyu. Yani gayet iyi oldu gibi. Ben öyle düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Bu arada toksiklik yapmayı unuttum rakibe. Son anlarda öyle bir aksaklık oldu. Umarım sevmişsinizdir videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.